Vücut dilimizin en az konuştuğumuz dil kadar etkili olduğunu söylememe gerek var mı? Hatta bence bu ikisi arasında bir yarışma yapılsa kazanan vücut dilimiz olur. Bununla ilgili çok çarpıcı bir Seinfeld bölümü vardı. Bizim George'un gözüne yanlışlıkla greyfurt suyu sıçrıyordu o bölümde. Dolayısıyla gözünde bir tik oluşuyordu ve istemsizce göz kırpmaya başlıyordu. Daha sonra iş yerinde patronu başka bir çalışma arkadaşının neden son zamanlarda işe geç geldiğini soruyor.
He's been coming in later and later. Is there something wrong?
Şimdi George'un vücut diliyle konuştuğu dil arasındaki rekabete bir bakın.
No, not that I know of.
Ağzı bildiğim kadarıyla yok diyor ama vücut dili, gözü onun tam tersini iddia ediyor. Siz olsanız hangisine inanırdınız? Muhtemelen vücut diline, öyle değil mi? Zaten patronu da aynı şeyi yapıyor.
No, not that I know of.
Really?
Kazanan tabii ki vücut dili. Yani ne söylediğimizden çok onu nasıl söylediğimiz daha önemli. Basit bir göz kırpma hareketi söylediğimizin anlamını tamamıyla değiştirebilir. Yüz yüze, birebir ilişkilerde böyle bir iletişimi yönetmek zaten başlı başına bir zorluk ama Seinfeld dizisi bugün çekiliyor olsaydı George ve patronu arasındaki iletişim sizce de aynı ofiste mi gerçekleşirdi? Büyük ihtimalle hayır. Çünkü dizinin son bölümünün yayınlandığı 1998 yılında tüm dünyada artık bir daha geri dönülemeyecek ölçüde büyük bir değişimi başlatan yeni bir teknoloji yükselmeye başlıyordu. İnternet. Ondan yaklaşık 20 yıl kadar sonra ise pandemi özellikle iş yaşamında yine çok büyük bir dönüşümü başlattı. Uzaktan çalışma. Artık konuşmaktan çok yazışıyoruz. Aynı ortamda bulunmaktan çok uzaktan iletişim kuruyoruz. İşte böyle bir dünyada en az vücut dili kadar önemli yeni bir kavram ortaya çıkıyor. Dijital vücut dili. Geçenlerde bu konuda yeni yayımlanmış bir kitabı okudum ve ilerleyen dakikalarda size bu kitaptan altını çizdiğim 4 önemli kuralı, hatta yasayı da paylaşacağım ama önce problemimizi birazcık daha tarif etmeye çalışayım. Çünkü bu konu sadece kariyerinizi değil tüm geleceğinizi olumlu ya da olumsuz derecede etkileyecek derecede önemli bir konu. Çünkü hayatımızın merkezinde artık e-postalar, telefon mesajları ya da Zoom toplantıları var. Günlük etkileşimlerimizin çoğu bir ekranın arkasında gerçekleşiyor. Böyle bir durumda kendimizi ifade etmek her zamankinden daha zor. Çünkü yazarken şu anda yaptığım gibi sesimin tonuyla oynayamıyorum. Geleneksel beden dili, ses tonu gibi şeyler olmadan bir anlamı iletmenin, bir fikri sunmanın en etkili yolu artık yazmak. Günümüzde İyi bir yazar olmak her şeyden daha önemli. Neden mi? Çünkü 2021 yılı itibariyle insanlar arasındaki tüm iletişimin kabaca %70'i sanal. Her gün yaklaşık 306 milyar e-posta gönderiyoruz. Her gün ve birileri bunları okuyor. Daha da önemlisi başka birileri de yazıyor, öyle değil mi? Fakat yine aynı e-postaların tonunun %50'si yanlış yorumlanıyor. Yarısı.
You keep winking at me. That's really obnoxious.
I had no idea.
Bir bakıma gözüne greyfurt suyu kaçmış George gibi ortalıkta dolaşıp yanlış anlaşılıyoruz. Bu kafa karışıklığını gidermenin en etkili yolu yazma becerilerimizi geliştirmek. Aman ha, yanlış anlaşılmasın, öyle dünyaca ünlü bir romancı falan kadar güzel yazmanıza gerek yok. Bazen hangi aracı nerede ve ne zaman kullanacağınızı bilmek bile karşı taraf üzerinde olumlu ya da olumsuz bir intiba bırakabilir. Bakın şimdi size kişisel bir örnek vereyim. Diyelim ki birisinin e-posta kutusuna hiç tanımadığı birisinden mesaj geliyor. Fakat bu mesajın tamamı başlık bölümüne yazılmış. Bu ilk karşılaşma anında hiç tanımadığınız bu kişi hakkında ne düşünürsünüz? Muhtemelen hayatında hiç e-posta kullanmamış genç ve tecrübesiz biri. Çevresindekilerle sadece anlık mesajlaşma uygulamalarıyla haberleştiği için böyle başlık ve içerik ayrımından habersiz. Arkadaşına WhatsApp mesajı atar gibi hiç tanımadığı birisine e-posta gönderiyor. Böyle özensiz bir e-postayla karşılaşınca kafanızda ister istemez içerikle üslup arasında bir rekabet başlar ve çoğu zaman kazanan üslup olur. Dijital vücut diliniz kimliğinizi ele verir. O yüzden yazılı iletişimde dil kullanımı ve gramer son derece önemli. Karşınızdaki sizi görmüyor olabilir. Bu iletişimin önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Nasıl bir yere gittiğinizde, bir iş yerine ya da sosyal bir ortama gittiğinizde kıyafetinizin temiz ve düzgün olmasına dikkat ediyorsanız, yazdığınız bir yazıda da dahi anlamındaki D'yi ayrı yazmak zorundasınız. Çünkü bu tür ayrıntılar dilin temiz ve düzgün olması demek. Hele bir de bu tür yazışmaları kendi dilinizde değil de İngilizce olarak yapıyorsanız çok daha dikkatli olmak gerekiyor. O yüzden ben İngilizce yazışmalarımda bir yardımcıdan destek alıyorum. Grammarly kullanıyorum. Grammarly bir dijital yazım asistanı. Temel ve gramer yazım önerileri içeren ücretsiz bir uygulama. Ücretli versiyonu olan Grammarly Premium'un çok daha gelişmiş özellikleri var. Hem zaman kazandırıyor hem de yazılarınızın daha ilgi çekici olması için bazı tavsiyelerde bulunuyor. Bunu tarayıcınıza bir eklenti olarak ekliyorsunuz. Yazdıklarınızı denetleyerek herhangi bir imla hatası yapıp yapmadığınıza bakıyor. Gönderdiğiniz e-postaları, hatta iş için hazırladığınız LinkedIn mesajlarını bile hatasız bir İngilizce ile yazmanızı kolaylaştırıyor. Ben kendi adıma dijital vücut dilimi geliştirebilmek için Doğru kelimeleri seçip kullanmayı da çok önemsiyorum. Grammarly bunu kolaylaştırmak için akıllı önerileriyle İngilizce cümlelerimin çok daha akıcı ve etkileyici olmasına yardım ediyor. Herkesin kullandığı kelimeler yerine çok daha etkili olanlarını bulmamı kolaylaştırıyor. Böylece kendimi tekrar etmekten kurtarıyor. Eğer siz de Grammarly ile yazılarınızda ve e-postalarınızda zamandan tasarruf etmek istiyorsanız bugün Grammarly.com Barış Özcan adresine gidip ücretsiz bir hesap oluşturabilir ve Grammarly Premium'a yükseltmek için %20 indirim kazanıp daha etkili çalışmaya hemen başlayabilirsiniz. Aslına bakarsanız yazılı iletişimde kendimizi daha iyi ifade edebilmemizi kolaylaştıracak elimizde belki de düzinelerce dijital ipucu var. Sadece bunları görmeye ve kullanmaya biraz daha özen göstermemiz gerekiyor. Konuyla ilgili yazılmış yeni bir kitap olduğundan bahsetmiştim. Kitabın yazarı Erica Dhawan, iyi yazmak karşımızdakine gösterdiğimiz saygının bir işaretidir diyor. Yanlış anlaşılmalardan, belirsizliklerden ve kaba bir dilden kaçınırsanız karşınızdakinin zamanına ve duygularına yeterince değer verdiğinizi göstermiş olursunuz. Fiziksel beden dilimiz ekranlarda doğru noktalama işaretlerine, doğru zamanlamaya ve doğru seçilmiş iletişim mecralarına dönüşüyor. Şimdi buna göre kitaptaki 4 yasayı sıralayayım sizlere. İlk yasa, karşınızdakine gözle görülür şekilde değer verdiğinizi gösterin. Her şeyden önce yazdıklarını dikkatli bir şekilde okuyun. Çarşamba mı görüşelim yoksa perşembe mi gibi bir sorunun cevabı evet olabilir mi? Oluyor işte. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki kağıttakinin tersine ekrandan bir metni okuduğumuzda çok daha dikkatsiziz. Okumak yerine gözümüzle şöyle bir tarayıp geçiyoruz. Yine yapılan araştırmalara göre online toplantılarda %65'imiz başka bir şeyle daha uğraşıyor.
But I think we should leave it for a week to get more data. Joma, do you have any updates on the infra work?
Nope.
Oysa dikkatimiz bizim en büyük sermayemiz. Eğer onu iletişimde karşımızdakine bütünüyle yönelttiğimizi hissettirir, gösterirsek birinci yasayı öğrenmiş oluyoruz. İkinci yasa, çok açık ve belirgin ifadelerle yazışın. Çünkü iş dünyasındaki projelerin %80'i muğlak ifadelerle oluşturuluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde projeler için harcanan her bir milyar doların 75 milyon dolarının sadece bu yüzden kaybedildiği hesaplanmış. Projelerin ve onu oluşturan kelimelerin yeterince açık ve net olarak yazılmamasından. Dijital bir yazışmada uzunluk, derinlik, ne kadar kompleks olduğu, ne kadar karmaşık olduğu, ciddi olduğu gibi pek çok faktörle uğraşmak zorundasınız ve bu da doğal olarak hata yapmayı kolaylaştırıyor. Ne yapacağız peki?
Gönder düğmesine basmadan önce at taslağı beklet. Vaktin varsa üzerine bir yat uyu. Ertesi sabah aradan birkaç saat geçtikten sonra temiz bir zihinle yeniden oku. Ya ben burada ne yazmışım? Önce bir bakayım kendim anlayabiliyor muyum diye sık sık sormak lazım. Yani yazdıklarımıza, oluşturduğumuz mesajlara karşımızdaki alıcının bakış açısıyla bakabilmeyi öğrenmeliyiz. Buna ne deniyordu? Empati. Açık ve net yazmak sizin empati seviyenizi gösterir ve dijital vücut dilinizin çok önemli bir parçasını oluşturur. Üçüncü yasa, işbirliğini teşvik edin. Fortune dergisinin yaptığı bir araştırmaya göre çalışanların %60'ı en az 10 başka iş arkadaşına danışarak, onlarla yazışarak projelerini bitirebiliyor. Eskiden olsa masasına uğrar, iki lak lak eder, sorunu sorar, bilgini alırdın. Şimdi öyle mi ya? Bir arkadaşın Çorum'da, öbürü San Francisco'da. Aradaki zaman farkı bile 10 saatten fazla. Zamanda ve mekandaki bu dağılmayı toparlamanın en iyi yolu karşılıklı güvene dayalı bir iletişim ortamı oluşturmaktan geçiyor. Artık herhangi bir takımın lideri iş arkadaşlarına kapım hepinize açık, istediğiniz zaman gelin soru sorun diyebilir mi? Diyemez. Bunun sanal bir versiyonunu oluşturmak gerekiyor. Bakın şöyle bir örnek vereyim size. Online bir toplantı organize ediyorsunuz diyelim. Ne yaparsınız? Bir takvim davetiyesi hazırlayıp gönderirsiniz değil mi? Aman başlık koymayı unutmayın. Çok net bir şekilde ifade eden ama bence işi geliştirmenin biraz daha derinine inebiliriz. Örneğin daha gündem belirlendikten hemen sonra çarpıcı bir soru sorun ve toplantıya katılacak olan iş arkadaşlarınızdan cevabı düşünmelerini isteyin. Sonra o gün gelip de dijital toplantı başladığında yandaki sohbet bölümüne yazılı olarak onların verdiği cevapları toplayın. En ilginç olanını da öne çıkartın, destekleyin, takdir edin, alkışlayın. Böylece ne olur biliyor musunuz? En az dışa dönük insanlar kadar içine kapanık olanları da kazanmış olursunuz. Çünkü dijital ortamda bu insanlar iyice içine kapanıyorlar. Ve herkesten, farklı kafalardan farklı bakış açılarını ve fikirlerini toparlarsınız. Çeşitlilik ve zenginlik dolu bir ortam yaratmış olursunuz. Dördüncü yasa, tamamıyla güvene dayalı bir iletişim kurun. Karşınızdakinin niyetinin iyi olduğu varsayımıyla hareket edin. Günümüzdeki kavgalar artık hep yazarak yapılıyor. Hepimiz birer klavye savaşçısıyız. Kelimelerimizle birbirimizi dövmeye çalışıyoruz. Oysa unutmayın, savaşarak neredeyse hiçbir şey kazanılamaz. İnsanlığın en büyük kazanımları ve ilerlemeleri hep barış dönemlerinde oldu. Bunun yolu pozitif olmaktan geçiyor. Yıkıcı olmak yerine yapıcı olmaktan. Karşımızdakinin mesajının satır aralarını okurken olumlu seçenekle yorumlamaktan.
Aksi takdirde o sonu gelmez e-posta zincirlerinin içerisinde yok sen şöyle yazmıştın, yok ben bunu kastetmiştim diyerek hem kendimizi hem de vaktimizi ziyan ederiz. Böyle bir çıkmaza sürüklendiğinizi hissettiğiniz anda ortamı değiştirin. Mesela yazışmak yerine konuşarak iletişim kurmayı deneyin. Hatta daha da iyisi online yüz yüze bir görüşme organize edin. Yani geleneksel vücut dilini dijital vücut dilinize yardımcı olarak çağırın. Ne de olsa belki de George göz kırparken tam tersini ima etmiyor olabilir, öyle değil mi? Belki de gözüne sadece greyfurt suyu kaçmıştır.
Wait a minute, wait a minute. It's from that grapefruit that Jerry squirted at me.
Sonuçta hepimiz apayrı kişilikleriz. Gerçek dünyada bunu kendi davranışlarımızla, vücudumuzun diliyle sergiliyorduk. Şimdi aynı şeyi dijital dünyalarımızda yapmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Kendimizi ifade etmek için konuşmak kadar yazmanın da önemli olduğu bir dünya bu. Bilmem ne demek istediğimi anlatabildim mi?